Kız nereye gidiyor kahveler? Necip Beylere. Ver ver ver. Ben götürürüm. Hadi sen yürü mutfağa.
Demek durumu o kadar vahim öyle mi?
Maalesef öyle abi.
Gel. Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Suyumu alamadım Şerife. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ha Şerife. Kapı açık kalsın.
Baş üstüne Kamuran Bey. Sırrı, nasılsın?
Sağ ol.
Zavallı Nesrin. Yazık.
Öyle. Yani senin anlayacağın rahat rahat ölsün diye buraya getirdim.
O ne biçim laf öyle Kamuran? Bu ne duyarsızlık? O senin karın.
Olacak olanları söylüyorum. Benim karım olması, ölecek olmasını engelleyemiyor ne yazık ki. Ölecek.
Kamuran.
Ne abi ne? Benden daha ne istiyorsun ya? Ben iki yıldır karımı seviyormuş gibi yapıyorum. Neden? Senin politik çıkarların ve menfaatin için.
Haddini bil Kamuran. Evlenmeseydin ne yapacaktın? Ne buraları? Fena mı oldu? Bardan, pavyondan, kumarhanelerden, batakhanelerden çıktığın yoktu. Sayemde adam oldun. Nankörlük etme.
Aslında doğru söylüyorsun biliyor musun?
Hiç kimse nankörlük etmemeli. Hatta kimse kimseyi kandırmamalı sevgili abiciğim. Ben tahammül edemediğim halde bu evliliği yaşatıyorum. Sırf senin menfaatlerin için. Bak, benim sana ödenecek borcum kalmadı.
Sen bana olan borcunu hiçbir zaman ödeyemeyeceksin Kamuran. Hiçbir zaman.
Ne iyi ettik de geldik değil mi Kamuran? Ben bugün kendimi çok iyi hissediyorum. Çıkıp biraz birlikte dolaşsak mı?
Bugün abime sözüm var Nesrin. Araziler dolaşacağız. Eğer istersen Elif'e söyleyeyim. O dolaştırsın seni.
Ama ben kocamla gezmek istiyorum.
Gir.
Nesrin Hanım, ilaçlarınızı getirdim.
Çok teşekkür ederim. Zahmet oldu.
Zahmet olur mu hiç?
Ben çıkıyorum.
Sen ben görmeyeli ne kadar güzelleşmişsin böyle Şerife.
Sağ olun.
Ee, yok mu bir taliplin falan? Evlenmeyi düşünmüyor musun?
Yok. İzninizle benim mutfakta biraz işim var da.
Hala eskisi gibi güzel kokuyorsun.
Ne yapıyorsun? Bırak beni. Bırak beni.
Yoksa özlemedin mi beni? Hı?
Özlemedim. Bırak beni.
Hala kedi gibisin.
İki gözüm önüme aksın bağırırım. İkimiz de rezil oluruz.
Çıkma.
Ya bırak dedim, bırak. Sen beni evlendiğin gün kaybettin. Bir daha da sakın deneme.
Gel buraya. Nesin yakında ölecek. Çok az ömrü kaldı. Sonra aramızda hiçbir engel kalmayacak.